Tarihi Elmalı güreşleri yarı final karşılaşmaları devam ediyor. Feyzullah Aktürk, Mustafa Taş, İsmail Balaban, Enes Doğan iki Elmalı hemşeri karşı karşıya geliyor. Hepsine Allah'tan derman diliyoruz. Evet, Elmalı'da Enes Doğan, İsmail Balaban karşılaşması. Tam heyecanlı yeri. Evet. Bu şekilde Enes Doğan İsmail Balaban'ı yeniyor. Elmalı'da finale kalıyor Enes Doğan. Her iki güreşçimizi tebrik ediyoruz. Allah derman versin. Elini öpüyor bakın. Ne güzel bir hareket.